Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Full AP Mordekaiser olacak. İlk item Rylai alacağım. Çünkü karşıda Aura var. Bu kaçabilecek bir şampiyon olduğu için. Önce Kristal Asa ile başlayacağız. Daha sonra Vadi Yaran alırız belki. Ondan sonra AP itemlerle devam ederiz. Tek AP almayacağım item, tek AP dışı alacağım item Ruh Gömleği olacak. Çünkü karşısı 5 AP olduğundan dolayı Ruh Gömleği güzel bir seçenek. Hem W'mizi de güçlendiriyor. Bunların böyle can alınca tak Q atmanız yeterli. Bu arada karşımızdaki elemana bir tane kill geldi. Bu arada level 1'de diğer şampiyonlara göre güçsüz bir char olduğu için level 3'e kadar beklemenizi öneririm. O bizi dürtecek. Biz onu dürteceğiz. Ama W'miz gelince çok fazla domine edeceğimizi düşünüyorum. Bu EQ yediği sürece ölecektir zaten. Bir de kırmızısı da var adamın. O da sıkıntı. W'mizi açarak adama doğru böyle böyle dürteceğiz adamı ama çok ileride olduğumuz için gank gelebilir sadece. O sıkıntı bir de. Eğer canı çok fazla aşağı indiyse Q flash kombosu yapabiliriz. Tamam. Şu an canı kaç? 179. Bizim Q'müz kaç vuruyor? 200. EQ. Tamam. Tek Q'müz aslında öldürebilir adamı. Ama öldürmedi. Çok iyi. Tam plate aldık. Şu minyon dalgasını da toplayıp ölmeden geri çekilelim. Tam bir base'imizi atalım. Adamı kesemedik. Flash gitti. Olsun. Şimdi bir bundan alalım. Bir de yakalamak için çizme alalım. Bir de üstüne pot ve kontrol totemi alsak yeterli. Böyle genge geliyor. Tamam. Bu ulti basabilir. Ulti basarsa kaçabilir. Daha öldü evet. Geldim oraya. Kase. Şimdi Ivern'e da gelelim. Gelebilirsek tabi. Şimdi adam tabi ultimize ölmeyebilir. Flash at. Bu neydi lan şimdi? <laughs> Yine öldü o. Bu da öldü. 4-0 olduk dakika 9'a. Güzel. Cebimizde 2K para var. Daha hiçbir item almadan bu kadar hasar vuruyoruz. Şimdi itemi aldıktan sonra ne kadar hasar vuracağız izleyin. Karşısı da 5 AP olduğu için bir de ruh gömleğini çekeceğiz. Hem W'miz aşırı güçlü olacak. Tank olacağız yani. Tank olduğumuzdan dolayı hemen ölmeyeceğiz. AP çıktığımız için tank değiliz ya. O açığı böyle kapatacağız ruh gömleği alarak. Gidip sihirbaz papucu mu alsak? Hadi sihirbaz papucu alalım. Daha sonra şunları tamamlayalım. 450, o zaman şunu satayım, alayım bunu. Hem büyü nüfusumuz var, hem E'mizden gelen nüfuz var. Büyü nüfuzu rakibin büyü direncinin bir kısmını yok saymamıza yarıyor arkadaşlar. Şimdi bak yavaşladı.
Hasar gördün mü? Adam ulti attı. Kaçabilirdi aslında flash falan atsa. Gördün mü hasarı? Tek Q Zonk 300. Şimdi AP çıktığımız için sadece yeteneklerimiz güçlenmiyor. Düz vuruşlarımız da güçleniyor. Çünkü pasifi saldırılar fazladan 34 büyü hasar diyor ya. O da AP çıktıkça artacağı için düz oto ataklarımız bile çok güçlü olacak. Ne yapıyor abi? Flash atmak zorundaydım. Tamam. Seni de kesebilir miyim? Seni de kestim, evet. Boom. 2'de 2. AP'nin hasarı görüyor musunuz? Eritiyorum adamları. Evet, dakika 12'de kulenin içinden geçmiş bulunmaktayız. Ve dakika 13'te 7 kiliz. İlk kuleyi de biz aldık. Oradan da bir para geldi. Şu an 3K altınımız var. Şimdi buradan önce bir Vadiyaran alacağız. Şimdi Vadiyaran alacağız. Bu Vadiyaran'dan sonra AP'ye devam edeceğim. Liandry'i alacağım. Bizim takım iyi gibi gibi. Malphite'ı saymazsak. Wave'i ittirip bir vadi alalım. Derken Aurora geldi. Aurora çok zor söyleniyor bu çar ya. Gelsin EQ flash'ını aldık. Bir de Q'nun şöyle bir olayı var. Rakip sadece bir rakipte. Q'yu sadece bir rakibe değerse çok daha fazla hasar veriyor Q. Bak birden fazla rakibe 342, tek bir rakibe 547 hasar veriyor. O yüzden Q'nuzu tek bir rakibe atmaya dikkat edin. Yani minyonlar falan varsa minyonlarla birlikte değil de adam minyonların dışına çıktığında adam tekken Q atmaya dikkat edin. Onu söyleyebilirim. Morde ile başka bir bilgi vermem gerekirse R'si bildiğiniz gibi stat çalıyor %10'un. Ve eğer ultideyken adamı öldürürseniz bu stat adam yeniden doğana kadar devam ediyor. Onu da söyleyeyim. Ama vadiyi de aldık. Şimdi Diana kaçamaz. Damage'e bakın. 455. İki tane Q'mu öldü adam. Vadiyi açalım. Vadi arkadan gelsin, minyonları temizleyelim. Daha sonra bu kuleyi açacağız. Sonra da base atacağız. Bu ağrıdan korkmamıza gerek yok. Bir de alayım bunu. Öldü lan vadi. Bakın gördün mü? Adamı kestim bile. Boom. Şimdi kaçıyor RP'si. E, R, Q. 1000 vurdu. Ve adam da öldü. Çok iyi değil mi? Bakın şu an adamın statı da bende. Çalınmış ruh. Pasifi görüyorsunuz. Liandry de bitti. Şimdi bir ruh gömleğine başlayalım. Bu öldü. Ulti biraz boş mu oldu ya? Kullanalım bari ulti. Ölmedik. Güzel. Bana gitti kill. Liandry'den dolayı. Hala burada bir ağır TF kaybettiler sanki. Hala tabii ki üstlerine doğru koşacağım.
Güzel E'ye. Pardon, güzel Q öldü bu. Şu bir sussun. Peki. Ah, W basamadık. Olsun abi olsun, nazar boncuğu. Şimdi ruh gömleği de bitti. 500 AP olduğu için ve W'm de güçlendiği için güzel bir item. Şimdi gideceğiz. He, gideceğiz şimdi bir Rabadon alacağız. Şimdi hem 140 yetenek gücü gelecek hem de tüm yetenek gücümüz %35 artacak. Bu arada Malphite'ımız AFK'ymış.
Al sana bir kaya.
Adamlar 4 kişi ve üstüme gelemiyor şu an. Gel bakayım. Tek Q ve öldü adam. Sen de öleceksin. 2'de 2, diğerleri de kaçar anca. <laughs> Yapacakları başka bir şey yok. Şimdi base atıp Rabadon'un yarım eşyasını bitirelim. Flash yapayım mı lan? Çok mu abartı oldu? Bunlar baron da alıyor olabilir. Bakalım baron mu alıyorlar? Evet, baron alıyorlar. Diana'yı almak zorundayım çünkü 5v1 atıyoruz burada. Evet, tek Q'yu öldü. Sen de gel. 2'de 2. Baron'u aldılar mı? Almışlar. Ah, ucundan kaçtı be. Gördün mü? 1K can yenildim daha demin W'ye basıp. Neyse, yapacak bir şey yok. Base atalım. Şu an 37 vs 29 olduğu için kazanıyor olarak anlayabilirsiniz ama 18 kill'i benim olduğu için takımımız pek de kazanmıyor. Şimdi sen bir gel. Kaçamazsın Morde'nin Q'lerinden. Sen nasıl bulut ejderi çalarsın lan? Ölmedi. Bak tek Q Zonk öldü. Gördünüz mü? Eriyorlar. Ama ejder çalmaları tabii pek hoş olmadı. Bakın 185 fazladan büyü hasarı verdiği için şu an kulelere çok fazla vuruyoruz. Tamam. Ultimi bekliyorum şu an sadece. Sabitlenme kalksın, bu Lux tek yiyecek. E kaçtı ama. Tamam, öldü. Diğerleri nerede? Diğerleri burada. Çok fena vuruyoruz yani. Çok fena da kalkanımız var. Şu an aşırı dengesiziz. Şu an aşırı dengesiziz yani. Neyse base atalım çünkü 4000 para birikmiş lan. Ya şimdi son itemimiz olan Rabadon'u da aldığımızda 577 AP oluyoruz. Bir de üstüne büyücülük karışımı alacağım. Ve 645 AP'yiz şu an. Yani tek günümüz 1100 vuruyor. Siz düşünün.
Bonk. Gördün mü? Ve bonk. Niye bu kadar yemedi lan damage'i? Ve can yenilemeye de bakın. Ölümsüz bu adam. Bu adam ne yapıyor lan? Ölmeyi hak etti. Ve oyun burada bitmiştir arkadaşlar. 24-1-3. Dünyanın en iyi Mordesi. O zaman videoyu beğendiyseniz like, kanalı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.